Baylan Show. Baylan Show.
Yayınımız devam ediyor. Şimdi sıra yol durumunda. Trakya'daki yol durumunu almak üzere Hasan İçici'ye bağlanıyoruz.
Merhabayın, ben Hasan İçici. Yol durumunu bildireceğim, aktaracağım şimdi sizlere. Aramızda kalsın, dün akşam şarabı da fazla kaçırdım. Nasıl başım ağrı? Nasıl başım ağrı? Var sanki o kadar içersin. Vallahi bile bile çıkmayacağım nereye be ya. Neyse anlatayım yol durumunu. Silivri, Çatalca, Selim Paşa, gişeler yoğun, ana baba günü vallahi billahi. İğne atsan yere düşmez. Yeni Çiftlik, Marmara Ereğlisi, Tekirdağ, bir de Tekirdağ ile Malkara arası. Acayip akıcı be ya, böyle vızır vızır gider, vızır vızır gider. Malkara Keşan yolunda gene hiç sormayın be ya. Yollar bomboş. Bir arabacık bile yok be ya. Aslında dün akşam kahvede Hüseyin söylediydi. Dedi yarın sen hiç boşuna radyoya bağlanma be ya. Hiç kimsecikler olmayacak. Herkes çıkacak meraya şarap içmeye dedi. Oradan İsmail atladı hemen muhabbete. Abi dedi agacım dedi yarın sen de gel içelim hep beraber dedi. Hep beraber içelim. Aykırı gideceğiz meraya dedi hep beraber. Abi dedim kapçık, abi susak ne aramaya gideceğim meraya be ya dedim. Neyse ben yol durumunu anlatırım. Yani anlayacağınız Malkara Keşan arası ben diyeyim 3, sen de 5 dakikada gidersin. Hadi bakayım, hayırlı günler.
Baylan Show. Baylan Show.